Merhaba dostlarım, ben Levent ve şu anda açılması gereken oyun açılmadı. Onun için birazcık sıkıntı yaşadı. Minecraft Pocket Edition'da hoş geldiniz. Minecraft Pocket Edition'da ne yapacağız? Bir survival oynayacağız. Survival, hatta survival bir hayat yaşayacağız. Şu anda bu haritayı yapmıştım. Oyun nasıl, ne gibi şeyler gelmiş diye baktım. Baya Ant-Man falan baya güzel şeyler gelmiş yani. Baya olmuş, baya güzel olmuş bu şey. Şu andaki en son sürümü 17.0.2. 17.0'ın beta sürümüymüş galiba, öyle duydum. Bir dakika. Xbox buradan giriliyor mu? Ha. Şu andaki girdiğim launcher şöyle bir launcher var. Bu launcher'da harita gösterecek bize. Harita bizim için avantajlı olacak. Nasıl olacak? Şöyle göstereceğim size. Şöyle bir dünya oluşturayım ben size. Dünyamızı oluşturalım bir ya. Bir dünyamızı oluşturalım. Dünyamın adı AlenGames olacak. Şu hepsini sildim inşallah. Mesela yazıyorum ben. Alen, yani yanlış yazdım. Games Türkiye. Ya ismini yazıyorum çünkü ben bunu normal oyunda da oynuyorum. Yani başka harita karışmasın diye yapıyorum. Lan. Lan beni deli ettirme ya. Allah seni kahretsin. Bu ne? Seed. Aa, ciddi misin? Bak burayı ilk defa görüyorum ben burayı. Yok lan. Rastgele yer gelsin. Rastgele yer gelsin. Seed önemli değil. Rastgele yer gelsin. Alen Games'e de sıkıntı yok. Tamamdır. Ya. Tamam, sıkıntı yok. Sonra düzeltiriz. Sıkıntı yok. Burada ayarlara gerek yok. Tamam. Başlayalım o zaman. Başlayalım. Evet. Minecraft Survival oyunu ne yapacağım? Bu Hexxit'teki mod oluyor ya. Hexxit'in map'ı. Ona benzer map çekiyor. Şu anda üstte gözüküyor. Bu map'la biz oynayacağız. Ama yani hile kullanmayacağım. Sadece bu map'ı kullanacağım. O kadar. Ben yavaştan yavaştan başlayayım o zaman. Şu ağacı kesmeye başlayayım. Hadi bakalım. İlk önce birazcık kendimize bir ağaç tas kesmemiz lazım. Bayağı ağaç kesmem lazım ki sıkıntıya düşmeyeyim. Aslında şey olabilir belki bu survival modlu olabilir. Hani mod yükleyebilirim. Çünkü de adı üstünde. Hani şu an aslında modlu mu olsun da? Modlu olsun. Dur. Belli bir başlı şeylerle oynayalım. Tree Capture açık. Şu ağacı alttan kesip hemen tüm kısımlar yok olma meselesi var ya, hemen direkt çökme. Onu açtım yani. O. Dediğimiz o.
Ha şu Minecraft'ta şu özelliği göstereyim size. Şu andaki 17.0.2'de şu Windows 10 Edition'da gelen bir özellik vardı. Windows 10 Edition'a özel bir şey vardı, görünüş vardı. Bu görünüşü nasıl sağlıyorduk biz? Ha, Pocket'ten klasik yaptıktan sonra siz bildiğiniz normal şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani bildiğin kendiniz yapmanız zaten bilgisayar sürümündeki görünüş var. Hemen göstereyim isterseniz. Sıkıntı olmaz benim için. Bizim için sıkıntı olmaz. Bu niye açık değil? Yani neden açık değil? Klasik, ha klasik olur. Tamam. Bakın. Yani bildiğin crafting meselesi geliyor. Aslında güzel oynar. Birazcık siyah alışmamız lazım. Mesela azıcık da olsa alıştım. Şuna lan. Gelsene sen bir. Sen crafting table gel. Gel kanka gel gel. Hiç sıkıntı yapma sen bir. Şöyle bir çök bakayım. Şöyle ilk başta bir tane stick yapalım. Çubuklarla da bir tane şöyle. Oh yes. Bir tane kazma. Aha. Tamamdır. Şurayı alayım o zaman ben bir. Aa, işte ben bu launcher'a hastasıyım ya. Lan. Ah dedim mod buydu. <laughs> Direkt çöktü. Ağaç şeyle bu baltayla kestiğinizde çöküyor. Normalde çökmüyor. Elle kestiğimizde mesela bak. Ah. Hop. Güm. Ha, ha. İşte budur. İşte budur. Araştıracağım bazı şeylere. Mesela eğer var ise Minecraft'ın Herobrine modunu oynayacağım. Pocket Edition'da. Herobrine modunu oynayacağız beraber. Bu da bug yedi. Bunda bug var. Bu ağaç bug'lı. Çökmesi lazım bunda. Arasında bug var ya. Bug'lar sıkıntı yapıyor bizi. Sıkıntıya sokuyor. Aslında büyük sıkıntı değil aslında da. Yani direkt çökmüyor. Sıkıntı orada o. O kadar büyük bir sıkıntı değil aslında. Bir tane görmüştüm aslında. Doğru mu bilmiyorum ama yani bildiğim bilgisayar sürümündeki Minecraft Herobrine modu varmış. Hani bildiğin işte totem falan yapacaksınız. Totemden de işte totem yaptıktan sonra Nether falan koyacaksınız. Altın maltın o mesele vardı ya. Onları yapılıyor. Sonra Herobrine geliyor. Gelirse oynarız bir el. Bir iki el ya. Ben Herobrine'le belli bir şeyim var ya. İntikamım var. Bir olay yüzünden ben sinirliyim var ya. O elemanı öldürmek istiyorum ben. Ha olmuş.
Hadi hadi baba. Hadi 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 hadi. Evet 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 evet. Bir tane daha. Bir tane daha 64'lük olur mu? Olmaz galiba. Neyse, sıkıntı yok. 58 oldu. Güzel. Ben bir tane daha şey yapayım. Hayır, öyle değil. Ha, yanlış yaptık. Şöyle. Aha. Aa, şey yapmadık biz. Dur. Gelsene lan bir buraya. Aha, ileride koyunlar var. Ben ben kılıç yapmam lazım. Benim kılıç yapmam lazım. Yoksa sıkıntı düşeceğiz. Şu an hiç ne yaptım lan ben? Gelsene lan buraya bir. Hayvan herif. Gel ha. Koyunlar. Gelin beyler gelin. Beyler gelin beyler. Kanka gel. Gelsene lan. Lan gelsene hayvan herif. Ama hayvan herif gerçeği söylüyorum. Çünkü hayvansın sen. Baba. Bir tane daha geldi. Gel. Et geldi, et geldi. Güzel. Oha, orada kurt sürüsü var. Bayağı kurt sürüsü var. Bak bir tanesini saldırsam var ya hepsi bana saldırır. Onun için saldırmayacağım. Öyle ben mallık yapmayacağım. İleriki zamanlarda şey yaparız. Onun bir tanesini, bazılarını şey besleriz. Evcil yaparız. Bir hayvanımız olur. Bir köpeğimiz, kurdumuz olur. Yardımcı olur bize ya. Bize yardımcıdır. Geber. Geber. Hiç bana ulaştırma. Hiç bana bulaştırma kendini. O zaman sıkıntı olur senin için. Lan çıksana. Aha. Hop. Güm. Ama var ya çok seviyorum bu modu ya. Elma ağacıymış galiba bu. Elma düştü çünkü. Elma ağacıymış. Güzel. Sıkıntı yok. Elma da iyidir. Ha, düştü değil mi? Düştüm mü? Ha. Başka var mı? Şunlar da var. Şu ağaç şey dallarını alacağım. Çünkü bunları tekrar dikeceğim. Direkt başka şeyler yapacağım. Ağaçlar yapacağız. Ve burası iyi bir ev yapılır burada. Yani. Şurada mesela şuraya evimizi koyarız. Bir tane manzaramız olur. Olur aslında, iyi olur. Ama bir koyun bulma, et şey bulmam lazım. Koyun bulmam lazım. Ya haritanın kötü tarafı var. Gözükmüyor hemen. Hani büyütme meselesi falan yok. Direkt böyle gözüküyor. Ama buna da razıyım yani. Bu da güzel bir şey. Yok mu ileride koyun moyun ya?
Tavukmuş o. Hadi be. Lan sevindirdin beni tavuk. Tavuk seni öldüreceğim. Bana hayal kırıklığına uğrattın. Al. Hayvan herif. Burada ne var? Burada domuzlar var. Burada tavşanlar var. Bir tane şey yok he. Lan yürü gidin ya. Nasıl insansınız? Oo, kaçın benden kaçın. Aha. Bu ne lan? Ağaç mı düşmüş böyle? Ağaç düşmüş galiba. Yani ağaç düşmüş gibi gösteriyorlar galiba. Aha, creeper. Oha, iki tane hem de. Kaç? İleride creeper var. Creeper'lar sıkıntı. Şu anda hayvan gibi kasıldım. Hani bayağı şeylerim var, eşyalarım var. Eşyalarımı kurtulmak lazım. Hani bir yere saklamam lazım. Aha, şeker kamışı. Şeker kamışları şimdi toplamaya başlayalım. Çünkü ileride lazım olacak bize. Ondan daha kitap yapacağız biz. Bunlardan kitap yapacağız. Mesela ilk başta sayfa yapacağız, sonra kitaplara dönüştüreceğiz. İlk önce tabii barınak lazım. Barınaktan sonra tarıma geçeceğiz. Tarımdan sonra zaten tarım yapıyorsaksa demek ki bayağı gelişmişiz biz. Yani bayağı gelişmişiz demektir. Ha. Of. Bu ne lan? Güzel mağara var. Olması iyi sayılır çünkü madencilik de yapacağız. Öyle bir fantezimiz olacak. Ya nasıl yok ya? Bir tane de şey yok. Nasıl bir yerdeyim ya ben? Nasıl koyun olmaz ya? Lan olsun lütfen, bir tane koyun lazım bana ya. Tüm planlarım alt üst oldu şu anda. Tamam bir tane. Of, lag yedim. Aha, koyun. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Seni lanet olası pislik. Kaçın. İki tane var bir de. Seni lanet olası koyun. Ha? Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Kaç seni de öldürsem mi? Öldüreceğim lan. İntikam almak istiyorum. Gel lan. Seni lanet olası. Lan kaçma. Hayvan herif seni. Oo. Nereye geldik lan biz? Bayağı düz araziye geldim ben. Avantaj sağlar mıyım? Sağlarım aslında. Sağlarız diye tahmin ediyorum. Ama acaba şey mi yapsak? Yok, o da olmaz. Mantıksız olur. Bence ne yapalım biliyor musun? Şimdi ağaç çekeyim. Bu ağaç bir düşsün. Düş. Oh yes. Bu ağaç ne güzel düştü ya. Çok güzel düştü. Gerçekte keşke böyle bir şey olsaydı. Yani normal Minecraft'ta böyle olsa iyi olurdu yani. Direkt bu dertten kurtulurduk. Aha, burası düştü lan. İki yer düştü. Güzel.
Bayağı odunum oldu. Odunlar iyi, güzel. Oo, gece oluyor. Dur, ben şimdi ilk başta crafting table nerede? Yok mu? Crafting table'ım yok. Lan nasıl yok lan? Abo. Crafting table'da unuttuk. Ve gece oluyor. Gece oluyor. Abo. Not good. Hiç iyi bir durumdayız şu anda biz. Hemen şey yapmam lazım. Al. Lan. Gel gel. Çabuk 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 çabuk. Şöyle baba. Evet. Ben yatağımı etle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle de. Böyle tam tersi diyor. Hayır. Peki her şeyi anladım da odun niye geliyor? Hah. Gel. Size de gelin. 48 sene. Gelsene ya. Koy koy koy. Çat çat çat. Çabuk çabuk çabuk. Oh. <laughs> Güzel. Güzel, kurtulduk. Çabuk gel. Şimdi buraya biz ev yapacağız. Burası yuvamız olacak. Ha hemen bak, hemen doğmuşlar. Önde creeper, creeper. Ne ararsan var vallahi. Creeper. Lan geliyor lan buraya. Buraya geliyor. Abo. Gelme lan. Lan gelme. Hayvan herif. Gelme lan. Pislik herif. Güzel. Şimdi ben ne yapacağım ya? Ben bir yer seçmem lazım. Bir yer seçmem lazım. Bir yer bulmam lazım. Çünkü bayağı bilinmezliğe gittim. Bir tane tavuk için mi? Tavuk değil, kuzu için. Koyun için. Koyun. Ne kuzusu ya? Beyin gitti. Beyin gitti. Aa, ileri gitsek, bu tarafa mı gitsek, bu tarafa mı gitsek, bu tarafa mı gitsek. Bu tarafa gidelim bakalım ne olacak. Ya direkt gitmeyelim. Şuraya yapak evimizi. Aynen la. Aa, şurada mağaramız var tabii bu. Oha. Çüş. Dude. Ulan burada neler vardır? Wow. Ama buradan gittikten sonra hayatta kalmak da biraz sıkıntı. Kalmak kalamazsınız da ayrı mesele. Kalır mıyız ki? Şunlara bir tane şöyle bir şey yapalım. Şunları yapalım bir. Halledek şunları da. Şunları yaptık mı? 17 tane kaldı. Aha. 53. Tamam. Güzel. Yeter. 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 Sen ilk küçük ev yapmayı planlıyorum. Küçük ev yapmak lazım. Ya direkt yukarı mı yapsam? Ağacın üstünde. Yaparız aslında ha. Of, bir yer seçemedim. Vallahi seçemedim, kafayı yiyeceğim.
Ağaç. Ağaç. Düşer misin bir? Senin yüzünden şey kırıldı. Odunum kırıldı. Şey tahtı. Aletim şey neydi? İsmini unuttum. <laughs> Ya kırıldı. Bitti. Soyu tükendi. Şuraya mı yapsak? Ama bu üstte ya şey creeper düşerse ya o mesele de var. Ya creeper düşerse direkt boom. Game over. Orası şey mi? Aa, şeye gittik. İki mevsim var burada. Kışa git şey karlı bölgeye gittik. Kutuba gidiyoruz. Lan kutupta yapak la evimizi. Kar yağar. Erzurum'da <laughs> Erzurum'da yağdığı gibi şu anda. Şu anda yağmıyor da şu anda yağıyor mu bilmiyorum aslında. Dışarı bakmıyorum. Şunu yiyelim bir. Çık bakalım. Çıkamazsın buradan ha. Kar mı yağıyor? Yok, yağmıyor. Ben bu karı çok seviyorum ya. Oyunda yani. Lan düştük. Çok değişik ya. Dur. Ben burada ev bulacağım. Ben burada yer bulurum diye tahmin ediyorum. Çok güzel yer bulacağıma inanıyorum. Erzurum'un karı gücünü aşkına. <laughs> Saçmalama başladım ben. Adama bak, bir buraya bir buraya kar yağdırmışlar. Bir burada kar var. Başka yerde kar yok. Ama burası bembeyaz. Bembeyaz diyorum. <laughs> Ne bembeyaz lan? Benim var ya. Wow. Ben buraya yapacağım. Ben buraya yapacağım. Havuzum bile olacak yani. Düşünün. Düşünün, havuz bile yapacağım yani. Havuzumuz olacak burada. Tarım yapacağız. Oo. Dude, bayağı iyi yer buldum ha. Ben ne dedim? Ben dedim ki yer bulacağım dedim. Ben inandım çünkü. İnanmak iyidir. Azim. Her şeyde azimli olacaksınız abi. Her şeyde azimli olacaksınız. Ben azimliyim. Yani öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Belki azimsizimdir. <laughs> Lan. Ha? Koy bakayım bunu da. Lan. Arası kontrol etmek sıkıntı oluyor ya. Yani biraz sıkıntılı olabiliyor. Ne yapalım? Alışacağız zamanla, ne yapalım. Baba ah işte. Şimdi bak. Şu 3 tane ağacı düşürmemiz lazım ki etrafımız açılsın. Onun için ben bunu alayım bir. 3 ağacı düşürelim bir. Kanka düşmen lazım senin bir. Düşer misin bir? Hop. Güm. Lan denize düştü. Suya düştü. Gelir misiniz? Niye düşüyorsunuz? Aha.
O kim? Oo, seni ben beslerim lan. Evcil hayvan yaparım seni. Şu an yapamam. Şu an yapamam. Ele, şey yok. Malzememiz falan yok. Ama yapacağım seni, dur. Merak etme. Ben sana et falan vereceğim. Baklı. Ama ne güzel. Bak yemiş bu adam. Sen niye bak yedin? Senin yüzünden bu yani illa baştan kesmem lazım. Güzel. Wow, elime bak. Yani buraya kadar uzanıyorsan bayağı uzun demek ya. Yani buraya kadar uzanıyorum ben. Siz gider misiniz? Tamam, ben yavaş yavaş evimi yapayım. Yavaş yavaş evler ev bir şey tak. Aha gel. Gelsene hey. Ha, çok güzel. Şimdi evi ilk önce küçük yapmayı planlıyorum. Bayağı küçük yapmayı planlıyorum. Şöyle bir başlayayım ben. Şöyle. Ha. Bu ne? Evet. Etle şey kazıyorum. Toprak şey. Kazıyoruz lan be. Burada kesip bildiğin kazıyorum yani. Elle değil de top şeyle. Ne gücümüz var ya. Lan. Ben bu hiç sevmiyorum ya. Bu durumda hiç sevmiyorum. Ha. Şöyle bir şey yapsak acaba olur mu? Şu an totem yapmaya çalışıyorum. Böyle bir plan yapıyorum da. Bu bayağı küçük olacak gibi gözüküyor ama yok, olmaz aslında. En büyük olacak da yani en küçük olur. Şöyle. Of. Sinir oluyorum ya. Vallahi sinir oluyorum. Ya sen niye oraya kondun, koyduk oraya? Burada bayağı tavşan var. Oha. Tavşan yuvasına geldik. Nasıl şanstır. Aynen. Şöyle bir küçük bir villa gibi bir şey olsun. Şöyle. Ben abo şey yapmadım be. Biz daha kapı yapmadık. İlk önce şey yapacağım yani bir kapı yap, ev bize bir hazırlayalım, sonra bu videoyu bitireceğim. Bu kaydı bitireceğim. İlk şu anda her şeyin başladığı bölüm. Of, kapıya bak. Kapı diye buna dedim ben. Kapı diye buna dedim. Gel. İşte kapı diye buna dedim ben. Tamam mı? Başka bir şey demiyorum. Kapı diye buna derim.
Şöyle. Aa, şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Bunu yapacak. Sonra düştük. Lan bir dur. Bir dur. Bir dur. Bir dur. Şuraya çekeyim. Şeye gelmesin. Tavşan. Hayvan hayvan gelmesin. Ağaç falan. Bu ağaca ne işi var ya? Şöyle bir koyayım. Ha. Çok güzel. Ha yeter ben. <laughs> Ben yeter şimdilik. Bence yeter. Böyle. Sonra gidip taş avlamaya gideceğiz. Taş avlamaya mı? Taş işte, taş toplayacağız. Madencilik yapmaya başlayacağız yani. Barınmadan sonra madenciye atılacağız. Bu oyunda en önemli unsurlardan bir tanesi de madencilik. Madencilik olmazsa oynamayın daha. Boş ver, oynamayın daha. Yani bir şey elmasınız, elmas geçtim de. Yani demir yoksa, yani kömür yoksa oynamayın daha. Önemli olan şu anda kömür mümür. Küçük de olsa bazı madenler. Şöyle bir şey yapacağım. Atla şimdi. Sıkıntı yok. Şöyle. Aç kalacak. Şöyle. Ha, çok güzel. Ha ha. Ha bitmiş. <laughs> Kafa gitti. Şimdi ben ne yapacağım? Üstüne şey koyma planlıyorum. Havuz yapmayı planlıyorum. Başka ayrı bir havuz. Yani çünkü bu suyu bitireceğiz yani. Bu su bitecek. Elbet bir gün biter bu su. Yani bitireceğim o suyu. Hiç şey etmeyin. Çünkü işte şey yapacağız. Ne yapacağız? O sulardan bayağı iş göreceğiz o sularla ya. O suyla bayağı iş göreceğiz. Kalır mı kalmaz mı? O dertler de var. Ha. Ocak mocak yapmamız lazım. İlk önce bir chest yapalım biz. Ben bu kaydı bitirmem lazım. Çünkü lan chest. Her şey için chest, ayrı bir chest koyacağım yani. Silahlarım için. Hay tüküreyim. Ha. Şimdi bu sandığım bunlardan olacak. Hani odunlarım, işte eşyalarım için ayrı bir şey koyacağım. Yünleri falan buraya koyayım. Yatak. Yatak.
Yatağa koyacağım şimdi. Neyse. Şimdi ben bu kaydı durduracağım. Sonra geri geleceğim. Çünkü bir şeye bakmam lazım. Ama yani benim video olarak devam edecek. Bir video olarak çekeceğim. Neyse. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki Minecraft Survival'da görüşmek üzere. Bay bay.